Sound Shapes ile beraberiz. Evet Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu bir sanki taç oyunu değil miydi ya?
Sound Shapes, evet, ilk başta Vita'ya özel açıklanmıştı. Sonra dediler ki PlayStation 3'e de çıkacak.
Çünkü Vita'yı kimse almaz.
Evet, sonra dediler ki madem Sound Shapes, daha doğrusu ben dedim, madem Sound Shapes PlayStation 3'e çıkıyor ben Vita almayayım dedim.
<laughs> Silvio bazen dünyada Vita'sı olan tek kişi benmişim gibi düşünüyorum.
Ve PlayStation 3'te
Beni o hale getirdiler.
işte Sound Shapes oynarsın <laughs> artık.
<laughs> Sound Shapes oynayacağız.
Sound Shapes oynayacağız.
Sound Shapes. Nedir Sound Shapes?
Nedir? Aslında özünde müzikal bir oyun.
Tamam peki.
Yani müzikal hatta direkt.
Ye.
Şöyle hemen bir bakalım. Çünkü tek başına anlatamayacağım. Oynarken anlatabileceğim.
Tamam peki. Aç aç aç.
Nasıl diyeyim? Müzik ve platformun
Öyle dersen olmaz tabii.
ya aslında şöyle bir şey. Biz şöyle bir şeyiz. Görüyor musun bak?
What? Her zaman terrain'in renginde mi?
Hayır hayır, hep değişiyor her bölümde.
Ha.
Ve her şey ayrı bir melodi.
Tamam.
Bunu aldım. Bir melodi başladı. Bunu aldım. Ayrı bir melodi başladı.
Tamam. Amacın onları almak galiba.
Amacım bunları almak ve onun akabininde müziği keyifle dinlemek.
Biraz Pixel Junk Eden'a benzettim şimdi.
Tabii Pixel Junk'ın şeyi var.
Çok olumlu olarak söylüyorum bunu. Ben gerçekten çok tutmuştum o oyunu.
Hı. Mesela atıyorum şunların üstüne bastığımızda
Hı hı.
hop, kırmızı tabii ki öldürüyor bizi.
Müzik yapmanın sana bir avantajı var mı? Sadece bir yan etkisi mi platforming'in?
Eğleniyorsun yani.
Evet, tamam.
Başka bir şey yok. Ya zaten oyunun, ya bölümün her şeyi senin o melodiyi çıkarman için tasarlanmış. Ah.
Ah. Zıplama biraz şey galiba.
Ah. Biraz hızlı.
Biraz hızlı.
Ama yani ben böyle müzik tabanlı oyunları çok seviyorum. Guitar Hero falan değil de böyle platformla müzik birleştiğinde atıyorum mesela Adventure oyunu vardı, Super Brothers, Sword and Sorcery.
Hı. Aha. Yes.
Oradaki müziğin kullanımı falan. Mesela şimdi Retrograde var.
Hı hı.
Onlar beni çok şey yapıyor yani.
Bir şey unutuyoruz. Çok klasik bir oyun daha vardı sanki. Şimdi aklıma gelmedi gerçi.
Bit Trip var.
Ah Brit Trip. Bravo. Tamam tamam.
Bit Trip mesela yani sırf müziği için oynuyorum.
Doğru.
Ya eğlenceli oyun ama o müziği dinlemek benim acayip hoşuma gidiyor.
Evet.
Mesela şu uçan şeyler bile onun çıkış anı ve giriş anı bir melodi yani.
Aha. Zor bir oyun mu? Bayağı öldün çünkü.
Zaman zaman zorluyor. Aslında oyunu bitirdikten sonra bir de hızlı platform modu gibi bir şey açılıyor. O zaman bayağı Super Meat Boy'a dönüyor oyun yani.
Aha. Ha, siktir.
Gördüğün gibi bir anda değişti.
Super Meat Boy deyince bir an titredim.
<laughs> Kısa aslında bölümler genelde. Yaklaşık 5 saatte falan bitecek şeyler.
Aha.
Oyunun tamamı ama şöyle bir şey var. Community bölümleri var yani. Bölüm yapabiliyorsun, editörü var.
Hı hı. Aha.
Ve orada güzel bölümler var gerçekten de. Müzikal olarak da görsel olarak da.
Tamam peki.
Kimisi müzikal olarak güzel oluyor, kimisi görsel olarak.
Hı.
Onlara da bakarız.
Ha şirin. Tamam.
Şöyle bir şey var. Benim hoşuma giden. Göstereceğim şimdi.
Jim Guthrie'nin bölümünü açsana.
Onu açacağım zaten.
Ha.
Albüm Select diye bir şey var.
Güzel.
Oyunda 1, 2, 3, 4, işte 5 tane albüm var.
Aa, Hello World. <laughs> Aa, Deadmau5 Back.
Evet aynen. Deadmau5'un bölümleri en zorları. Zaten Deadmau5 hayvan gibi techno dubstep yaptığı için oyuna yansıdığında bayağı zor oluyor.
Aha. Skrillex'i Deadmau5 destekleyip çıkarmış galiba.
Olabilir, bilemiyorum.
Ben bilmiyordum.
Yani neyse, her albümün bir müzisyeni bir de görsel tasarımcısı var.
Ah. Hı hı.
Bu da Sword and Sorcery'deki ikili, direkt Super Brothers grafikleri yapan, müzikte Jim Guthrie yine.
Hı hı.
Ve güzel bir ya nasıl diyeyim harbiden ya biraz komik <laughs> olacak ama şimdi göreceğim. Kapitalist düzen ve ofis hayatının
Ben de öyle düşünmüştüm. Tam onu beklemiştim. Aa, senin karakterin tipi de değişiyor görsel şeye göre galiba.
banalliğini anlatan. Tabii tabii değişiyor.
Güzel.
Buradaki müzik harbiden süper oluyor.
<laughs>
Bir yerden sonra.
Bayağı art enstalasyonu gibi.
Tabii tabii tabii. Mesela Super Brothers'ın olduğu bölümlerde müzik öne çıkıyor. Bölüm tasarımından ziyade görsel tasarım öne çıkıyor bir de.
Aha.
Mesela bu dolaplar falan hepsi.
<laughs> Ha, hava atmışlar artık biraz.
Tabii canım bayağı baksana.
Bunun E3'te çok şirin bir gösterim vardı ama baya böyle perde arkası gibi yapmışlardı, hatırlıyor musun? Hani bir kenarda.
Nerede?
Konferanstan hemen önce böyle bunu yapanları çağırıp şey yapmışlardı. Böyle dışarıda.
Aa, bir saniye. Takıldım. Evet evet hatırlıyorum. Sony yapmıştı onu.
Sony tabii. Niye o kadar umursamadılar bu oyunun marketingini bilmiyorum.
Bilmem ki.
Gayet hoş.
Çok çok güzel. Baksana.
Ne?
Ya burada bayağı şu şey çok Pink Floyd vari geliyor bana. Niye bilmiyorum.
Evet biraz.
Wall zamanlarını falan. Müzik harbiden zaten çok iyi oluyor.
Ya oynanış olarak çok özel bir şey yok aslında. Zıplıyorsunuz, bir de hızlı gidebiliyorsunuz.
Aha. Hı hı.
Onun dışında pek bir şey yok.
Şeylere yapışıyor. Her yere yapışabiliyor galiba.
Evet, birçok yüzeye yapışabiliyor.
Hafif Mutants from Outer Space gibi geldi bana.
Olabilir. Onu
Bir de bu da top, o da şey ya böyle bir tane blob yani.
ha, o Blob'u diyorsun, aynen.
Ha.
O da Vita'ya çıkmıştı değil mi?
Evet, baya, Vita'daki bayağı en iyi Vita oyunlarından filan ha.
Öyle diyorlar, evet.
PlayStation 3'tekinden farklı bir anladığım kadarıyla çünkü.
Hmm. Aa.
Aa, aşağıda şey var bak.
Mesela genel bu albümün görsel tasarımı hep böyle ilerliyor yani genel olarak.
Aha.
Ha, bölümler değişiyor ama müzik tarzı ve şey görsellik aynı kalıyor genelde.
Aha. Yani aslında oyunun level designerları da şey yani sürekli değişiyor o zaman gibi bir şey oluyor.
Tabii tabii, aynen öyle.
Çok enter, çok kolaboratif hani hiç bu yanını bilmiyordum ben.
Öyle. Yani aslında o her ah sikeyim.
Oha, ne oluyor lan?
<laughs> Ya. Ya.
Asiktir.
Gidemedim ya. Bundan sonra bir de Deadmau5'u açarım, görürsün, hiç alakası yok yani.
Evet. <laughs>
Ama iyi yani o da çok.
Silvio ya.
Hmm.
Senin ismin Hasan, ben sana niye Silvio diyorum?
<laughs> Benim ismim Silvio olduğu için bana Silvio diyorsun.
Evet. Ne güzel değil mi? Her göz atışta yeni bir soruyu cevaplandırıyoruz.
Evet ya, güzel böyle meta bir şey oluyor.
Mesela Yalova'da nerede PlayStation 3 oyunu bulunuyor <laughs> tut.
<laughs> Dur bir saniye.
Hakikaten ne yaptın ya?
Ee, hmm.
Abi bir şey soracağım. Daybleed Pixels PSN'de yok değil mi?
Yok.
Alakasız ama sen bu ikisini hani sanki aynı anda aldın gibi geldi.
Öyle oldu evet. Onun müzikleri de mesela çok iyi.
Ama DJ Finish'im.
DJ Finish'im tarafından <laughs> yapılan müzikleri baya güzel.
İyi mi hakikaten bu arada? Indie oyunların müzikleri hiç ıska olmuyor ya galiba.
Ya evet ama onların da müzik tarzları baya benzedi yani şu an o 8 bit olayı baya bir birazcık da değişmeleri lazım.
Evet tabii tabii. Kesin.
Ya şey olarak da yani görsel olarak da benzemeye başlıyorlar.
Evet evet.
Ondan bir kurtulmaları gerekecek gibi hissediyorum ben.
Çok çok yeni çıktı ya bir de o olgu. İşte oturur ya.
Ya abandılar yani birden üstüne.
Evet. Evet. <laughs> Neredeyse bir küçük adventure yanı da var ama böyle.
Öyle öyle. Tatlı.
Güzel güzel.
Bitti. Şimdi Deadmau5'u göstereceğim.
Tamam.
Deadmau5'unki zordu ya. Denemiştim, geçememiştim. O kadar zor değil tabi de. Böyle bir baktığımda
O bir VSync hatası gördüm.
öyle mi? Hiç fark etmedim.
Sanki. Sanki. 1080p bu herhalde bu arada.
Muhtemelen. Hayvan gibi güzel gözüküyor yani.
Tabii.
Ah.
Ah.
Bak ya. Şu kırmızı şeylere değdiğiniz anda gidiyorsun.
Bir de siyah koymuş. Hiç belli olmuyor.
Nereden gideceğim lan?
Orada bir siyah var bak. Sağda.
Sağda var da ona değmeme gerek yok. Buradan mı gideceğim? Ha, pardon lan. Ah. Herhalde.
Nereden çıkılıyor bu arada hakikaten acaba? Ha.
Buradan.
<laughs>
Sikeyim.
Yalnız yani
Başladı müzik. Müzik başladı, hissediyor musun?
tabii ki.
Evet, şimdi nereden gideceğiz?
Sağdan herhalde.
Sağda nereden lan?
Bak siyah şey var yine. Silüet var.
Öleceğim ama burada. <laughs>
O nasıl geri, o geri gelmeyecek herhalde. Baştan başlayacağım. Yani aşağı ineceğim. Ha. Oha.
Buradan mı gideyim diyorsun?
Sağdan evet. Ha.
Ha, oranın... Ah.
Herhalde bilinçli bir tercihti bu belli olmaması o platformların.
Belki de. Birazcık da televizyonun katkısı da var da.
Öyle mi diyorsun?
Ah! Of!
Oha.
Ah!
Bravo. Gerçekten bravo.
Hiç beklemiyordum öyle bir şey. E.
Ah.
Cidden e.
Bitti bu kadar. <laughs> Yukarı mı? Aa, yukarıdaki pembe şeye bak, görüyor musun?
Hayır.
Ya bir tane pembe platform var ya.
Evet.
Ona herhalde tutunup oradan yukarı gideceğim. Yes. Hakikaten o muymuş? Ya ananla mı ya?
Evet. İşte burada. <laughs> Ah.
Ben bu tarz oyunları senden daha obsesif oynuyorum ya, o yüzden biraz daha anlayabildim ne yapmak istediğini ama biraz yine deli saçması yani.
Olabilir. Ya olsun ya. Bir yerden sonra müziğin esiri oluyorsun.
<laughs> Köpeği mi demek istedim?
Ya işte ne, bir şey diyemedim, tıkandım.
<laughs> Oldun değil mi tam o an?
Aynen, zorlandım şu an.
Fuck. Onlar seni herhalde attract ediyor mu? Evet. Aa, bu her şeydeki gibi olmuş. O Mutants'taki gibi.
<laughs> O kadar zıpladım ki.
Ah, yeteneğe gel ama.
Yine de bu bölümün estetiğinin çok iyi çalıştığını söyleyemem.
Öyle mi diyorsun?
Kendi adıma.
Olabilir. Ben beğendim. Ya süper değil. Bir önceki ya Super Brothers'ın bölümünden sonra
Evet. Tabii. Ama yani sırf laf olsun diye söylüyorum. Yoksa tabii kesinlikle kötü gözükmüyor.
ah, hiç düşünmedim onu.
Aa! Orospu çocukluğuna bak. Kesin bu bölümü 30 saniyede bitiren bir Koreli vardır bence.
Vardır canım.
<laughs>
Hayır. Ay. Ha, nasıl gideceğim? Ha, aşağı gidecekmiş.
Oo, ilginç.
Ah.
Hii. Deadmau5 seviyormuş ya Super Meat Boy. <laughs> Ya o zorluğu sevmiş en azından.
<laughs> Muhtemelen. Ah. Hadi.
Ah.
Bayağı zorlandım şu an yalnız.
Ah yani. Aman tanrım.
Var hepsini almış olayım. Aldım.
Vallahi bravo.
Bir tane de mesela benim favorite'ladığım bölüm vardı. Ona bir bakalım.
Tamam. Ondan sonra da yavaş yavaş duralım sen ölmeden.
Müziğini çok beğenmiştim. <laughs> Bir de bölüm yapma var. Bu bölüm geçtikçe size şeyler veriyor. Tekstürler veriyor. Farklı ses efektleri veriyor falan.
Yeah.
Ya. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Hadi canım.
Wireless'ı ayarlamamıştım.
Aa, aman doğru ya. O zaman valla Sound Shapes'ten bu kadar galiba.
O zaman biz bir bölüm
Sen yapalım mı diyorsun?
yapalım.
Ben sana diyorum ki Prototype kadar uzamasın. <laughs>
Ya uzamaz ya. Yapamayacağız yani.
Öyle mi?
Bakalım.
Tamam hadi yap bakalım. Tamam peki.
Baya 5. saniyede bırakacağız gibi geliyor bana.
Ay. Oha nasıl lan? Hiçbir şey yok.
Şöyle bir sürü ses efekti var. Ne yapıyorum? Bunlar melodi gibi bir şey yani.
Hı hı.
Bu o topladığın şeyler mesela.
Oğlum bu çok zor lan bunu gamepad'le yapmak.
Bayağı zor değil mi? İşte asıl Vita için burası yani.
Biraz öyle hakikaten.
Mesela neyimiz var başka?
Onu freeform da koyabiliyorsun, kare kare de koyabiliyorsun galiba.
Bilmiyorum, olabilir.
Ha, Jim Guthrie'nin şeyi çıkmış.
Ben çok zorlanıyorum böyle şeylerde ya. Şu an hiçbir şey anlamıyorum gerçekten.
Ah.
Harbi diyorum.
Community bölümleri var mı bayağı yine? Genelde oluyor ya bir oyun çıkınca hemen 1 milyar tane bölüm.
Var var, bir sürü var. Bir sürü var.
Oyun hiç tutmasa bile oluyor.
E ben niye bunu yapamıyorum?
Hmm.
Hiçbir fikrim yok ya böyle şeylerle ilgili.
Tamam Silvio, tamam.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Böyle bir şey ya.
Böyle çabucak bakılabilecek bir şey değil galiba bu.
Gerçekten. Hiç değil. Harbiden değil. O yüzden ne yapacağım biliyor musun?
Şimdilik.
O zaman ben buraya Oyun Efendi yazıyorum.
Öyle bir saçmalık yapma.
<laughs>
Bizden bu...
Evet, Sound Shapes'ten bu kadar. PSN'den 15-20 lira gibi ucuz <laughs> bir şeye alabilirsiniz bunu.
Ne yap? Of.
O kadar çok bastım ki kaldıramadı.
Ve Silvio'dan oyundan da bu kadar galiba.
Çok iyi bölüm yapıyorum. Biz